Geçtiğimiz aylarda CHP Tavşanlı İlçe Başkanlığımızda başlattığımız 6 parti teşkilatımızın birlikteliğini Tavşanlı İyi Parti İlçe başkanlığımıza biraz geç de olsa devamını sağlıyoruz. Gelecek aylarda da diğer parti ilçe teşkilatlarımızda bu birlikteliğimizi sürdürmeyi planlıyoruz. Bu 6 partimiz genel başkanlıkları hep birlikte güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda çalışmalarda bulunmuş ve çalışmalar sonunda mutabakata varmışlardır. Genel Başkanlıklarımızın güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek ortak ve öncelikli hedefidir. Ayrıca güncel ekonomik ve sosyal gelişmeler değerlendirilmiş ve seçim sonrası uygulanmaya başlayacak politikalar konusunda ortak çalışma yapılabilecek alanlarda iliş alanlara ilişkin görüş ve alışverişinde bulun bulunulmuştur. Hedefimiz kamu yönetiminde şeffaflık, eşitlik, tarafsızlık ve liyakatın sağlanmasıdır tüm partilerin birlikteliğiyle oluşan güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda 28 Şubat 2022 tarihinde halkımıza açıklama yapılmıştı. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin esasları belirlenerek yapılan açıklamada güçlendirilmiş parlamenter sistem ile katılımcı, özgürlükçü ve çoğulcu demokrasinin gereklerine uygun kuvvetler ayrılığı ilkesiyle Etkin denge ve denetleme mekanizmalarına dayanan bir hükümet sistemi modellerini amaçlıyoruz. Hükümet sistemimizde temsilde adalet ile, ile yönetimde istikrar ilkelerini eşit şekilde esas almaktayız. Ülkemizin geçmişte yaşadığı acı tecrübelerden hareketle meclisi güçlendirirken hükümeti zayıflatmama, hükümeti güçlendirirken de meclisi zayıflatmama kararlılığı içerisindeyiz. Önerdiğimiz bu sistem birey temel hak ve özgürlükler ve sivil toplum örgütlerini güçlendirmekte, yasama etkili, yürütme ve kamu idaresi ise hesap verilebilir hale getirilmekte, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığına ilişkin güvenceler tam olarak tesis edilmektedir. Denilerek 6 siyasi parti 48 sayfadan oluşan metnen imza atmışlardır. Tek başkanlık sistemi ülkemize uymamış, birçok konuda sıkıntılar yaşanmasına sebebiyet vermiştir. Türkiye'nin kuvvetler ayrılığının olduğu gerçek bir anayasa ve demokrasiye dönmesi lazım. Bu ülke böyle gitmez. Vatandaşların hükümet sistemiyle yönetilmeye bir gün dahi, mevcut hükümet sistemiyle yönetilmeye dahi, bir gün dahi dayanacak gücü kalmamıştır. Tek adam rejimi, ekonomi başta olmak üzere eğitimde, çiftçide, emeklide, üniversite öğrencilerinin yaşam şartları ve dış ilişkiler olmak üzere akla gelebilecek, her konuda inan, inanılmaz derecede büyük bir yoksulluk, ümitsizlik ve güvensizlik yaratmış. Yargıya, hükümeti ve cumhurbaşkanına güven kalmamıştır. Türkiye'nin bu şekilde ileri gitmesi mümkün değildir. Vatandaş inim inim inliyor ve kendisine düşen, kendisini düşünen siyasi partileri arıyor. İyi Parti olarak baştan beri söyledik, Diğer muhalefet partileri de aynı şeyi söylüyor. Vatandaş da partilerin bir araya gelmesini çok kıymetli görüyor. AK Parti seçmenlerini, seçmenleri korkutarak, kafasında karşı bir düşman yaratarak oy topluyor. Hayat şartlarınızı düzelteceğim. Öğrencilere bir an evvel yurt bulacağım. Emekli, emekliye hakkını vereceğim. EYT'lerin bir an önce maaşlarını kavuşmasını sağlayacağım demek yerine Hatta seçim öncesi memurlara verdikleri söz olan 3600 ek göstergeyi adaletsizce bazı memur gruplarını da bu kapsam dışında tutarak çok geç 11 2023 tarihi gibi bir tarihte yerine getirmeyi taahhüt etmişlerdir. Muhalefet partilerinin bir araya gelmesi iktidar değişikliğini mümkün kılmaktadır. İyi Parti'nin de içinde olduğu muhalefet partileri olarak söz veriyoruz. Halkımız bize hükümet olmayı seçtiğinde demokratik bir anayasa yapıp ülkeyi layık yarınlara kavuşturacağız. Bu amaçla bir araya geldik. İktidarın ilk seçimlerde Millet İttifakı lehine değişeceğine eminiz. Bunu kendileri de biliyor ve bildikleri için de dilleri bu kadar çirkinleşti. Daha suçlayıcı, akıl ve mantık dışı şekilde günlük siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ülkemiz çok zor günlerden geçmektedir. Özellikle ekonomik alanda sıkıntılar had safhadadır. Amoyu problemlerin müsefibi olarak 3 yıldır uygulanan Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'ni görmüştür. İktidarın uygulamalarına karşı halkta büyük tepki oluşmuştur. Muhalefet partilerinin neredeyse tamamı bir süredir sahada çalışmaları yürütüyor. Bizler de geziyor, sokak ve pazarlarda vatandaşlar ile bir araya geliyoruz. Fakirlik almış başını gitmiş, açlık had safhada. Asgari ücret artırılmış olsa dahi hala yoksulluk sınırının altına düşmüş durumdadır. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in boş tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur sözü vardır. Ülke iktidar 2022 yılında ne yazık ki boş tencerenin olduğu bir ülke durumuna geldi. Halkta oluşan tepkinin muhtemel bir iktidar değişikliğine neden olacağını düşünüyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda birbirinden farklı altı muhalefet partisi Türkiye'nin yıllardır görmeyi umut ettiği tarihi bir çalışmayı gerçekleştirerek görüş birliğine varmıştır. Yarının Türkiye'sini inşa etmek üzere atılan bu adımın milletimize adalet, barış, refah ve huzuru getireceğine inanıyoruz. Tüm milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Ayrıca ortak akıl, saygı ve makulün ışığında güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye için altı siyasi parti genel başkanlarımız bir araya gelmeye devam etmektedirler. Ortak sorunlar karşısında ortak sorunlarımızın ağırlığı hepimizin omuzlarında hissediyor ve işbirliği kararlarını sorumluluk bilinciyle sürü bir araya etmektedirler. <laughs> Milletimiz müsterih olsun. Bu karanlık günlerin bitmesine az kaldı. Milletimizin özgürlüğü, birliği ve beraberliği önünde hiçbir engelin duramayacağını simgeleyen 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim. Başkanlar düzeyinde zaten sıkça vurguluyorlar, her toplantıda vurguluyorlar veya her grup toplantısında vurguluyorlar. E, basın bahsettiniz. Hı hı. Hemen devamında aynı soru içerisinde de cevap verebilirsiniz. Çünkü bu kamuoyunda konuşuluyor. Bir aday olursa şayet. Bu birlikteliğin devam edeceğine inanıyor musunuz? Şu, bu sormuş olduğunuz sorunun e, konusuyla ilgili asıl ama şu en son yapılan geçen işte pazar günkü altın e, siyasi parti genel başkanlarının birlikte toplantısı sonucunda alınan bir karar var. Biraz daha sorduğunuz soruya ilişkin. Halkımızın istediği, halkımız tarafından beğenilen ve özellikle halkımızın seçtiği adayın Cumhurbaşkanı adayı olacağı bütün siyasi parti başkanlarımız tarafından açıklandı. Hani kişisel olarak şa, yani şahıs belirtilmemesine rağmen Altı siyasi parti açık bir beyan ettiler dediler ki halkımız kimi istiyorsa bunun e, araştırmasını yaparız, üst kurullarımıza değerlendirmesini yaparız. Sonucunda tek aday belirleriz noktasında bir karar çıktı. E, bu konuda yani açıklama gereğinde şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani bu altı siyasi partinin çıkartacağı aday halkımızın istediği bir aday olacaktır ki bütün siyasi partiler de aynı konuda beyanda bulunmuşlardır. Ve bu basın açıklamasında en son görmüşsünüzdür. Altın basının açıklamasında görmüşsünüzdür. Yani biz de bilgimiz bu noktada, biz de aynı şekilde genel başkanlarımızı bu noktada destekliyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı adayımız olacağı konusunda hem fikir olduklarına göre en sağlıklı düşünceye sahip olduklarına da inanıyoruz. bütün genel başkanlarımıza güveniyoruz. Bir e, MR cihazının e, burada kalma gitme meselesi vardı. Sanayinin işte e, Çukurköy'e taşınma meselesi vardı. Bunun yanında yine geçmişten bir otopark sorunu vardı. Bu ve benzeri yerelde e, toplumun büyük bir kesimini veya bir kısmını ilgilendiren konularda da ortak hareket edecek misiniz? biraz önce arkadaşlarla ben şey sizi sorduğunuz üzere söylemeye çalışalım. Biraz önce sizden önce arkadaşlarla oturduk bu konuyu görüşmek üzere. Yani altılı basanın birlikteliğimizden sonra biz altı siyasi parti olarak tavşanın için ne yaparız, ne gibi birliktelikler sağlarız noktasında. Ee, bu düşünceler konusunda bir şeyler paylaşmaya çalıştık. Ee, mesela bununla ilgili bir unsur olarak söylenmeye çalışıyoruz. Mesela 30 Ağustos programı eee Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bir program akışı itibariyle düzenleneceği belirtildi ve e, bu altı siyasi parti biz dedi ki millet İttifakı olarak hani Cumhuriyet Halk Partisi başlatmış olduğu bir etkenle eee altı siyasi parti birlikteliğimizi sürdürelim. Ancak millet İttifakı olarak e, belirtilsin bu e, ve halkımızla büyük bir katılımla 30, 30 Ağustos'u coşkuyla kutlayalım düşüncesi bir mesaj verdik kendi aramızda. Buna da bilginiz olsun. E, i̇nşallah güçlü bir şekilde, halkımızı kapsar şekilde bir millet ittifakı unsurları olarak 30 Ağustos'u hep birlikte kutlayacağız inşallah. i̇nşallah. Ve bununla birlikte genel biraz önce sorduğunuz gibi birçok konuda da tavşanlığımızı ilgilendiren, tavşanın ciddi sorunlarını ha. ilgilendiren konularda da altılı masa olarak Kalayan yaralara birlikte parmak basmak gereğinde olduğumuzda e, düşünüyoruz. Bu birlik beraberinin sağlanması noktasında ortak olarak e, ortak karar alma noktasında birlikteliğimizi sağlamak zorundayız. Tabii biz ileri dönük neler getirir zamanla göreceğiz. Birlikteliği sağlamak istiyoruz yani. Tavşanlı sesinden seni teşekkür biz, ederim. Başkanım. Biz teşekkür ederiz.